Yok olacak, canlılar yok olacak, ağaçlar yok olacak. Kısacası hayat yok olacak burada. Biz doğacıyız, çevreciyiz. Neyse, bunu buraya atalım da çöpçüler işsiz kalmasınlar. Toplarlar ya.
Ya canım, karşıdan gelen yaşlı ve teyzeyi çağırır mısın, konuşalım?
Tabii canım. Amca, teyze, bir gelir misiniz? Biraz sohbet edelim.
Ne çıkıyor?
Pardon amca, pardon.
Efe nîne de qayt ke. Cinike. Avsar eşto vile mordem ardo naza. Şêro bi mirat murdaro.
Canım ne dedi, anlayamadım.
Şey dedi canım, senin için çok güzel bir kadın olduğunu söylediler. Bana da kravatımın ne kadar çok yakıştığını söylediler.
Ha, teşekkür ederim.
Evet.
Ne bu mi kotî amê naza ya? Ala rênîye de. Qaytê ci ve ala ta şifete qul tey tede esto. Ya nika sima yenê naza wenê simenê na qefçilîya o terzenê naza. Ça naza kenê qilêrin? Ola şêrê sima ya.
Canım, amca ne dedi, anlamadım.
Şey dedi hayatım, bunlar çok çevreci insanlar dedi. Çok beyefendi ve hanımefendi birine benziyorlar gibi şeyler söyledi yani.
Ha, sağ olsun amca.
Sağ olsun amca.
Nere ayna de şekena. Ha?
Teyze ne dedi canım?
Şey dedi hayatım, dedi ki bunlar çok çevreci insanlar, mükemmel insanlar, her yeri temizliyorlar tarzı bir şeyler söyledi.
Çok tatlı teyze ya. Teşekkür ederim teyzeciğim.
biko, Tu na baxe kot ra gureta arda naza dormê ma kena qilêrin?
Ya da raşt vana. A şîya ra beqe, no şîyo ra xone, ora xone be huya rênîye.
Amca ne dedi?
Dedi ki hanımefendi çok güzel Belgin Doruk'a benziyor.
Ola şêrê sima ya, ola şêrê sima ya.
Dedi.
Ala rênîye de ya, rênîye de ya, rênîye de ya. Rênîye de ya. Na çi qesîrî ara kera naza ya. Ya mêrê na çemê ma, na hardê ma qilêrin mekerê, kata sonê şêrê, nola şêrê sima ya. Bicerê, çimî ho, na naza mêrê ya.
Amca niye kızdı?
Ya hakikaten ya.
Çevreyi kirletenlere kızdı. Bizlik bir şey yok.
Şîme, şîme.
Teyzeciğim, bu parayı alır mısın? Kendine harçlık yaparsın.
Evet, evet.
Bota vere, pere tu ma rê lazim nîyo. Ma rê çemê ma lazim o, ma rê darê birê ma lazim o, ma rê hardê ma lazim o. Hardê ma ke nêbî ma mireme. Nika çî van? Na dîna de ke kam ma gos dano, na dormê ma de milet esto pêro gos manenê. Son nehirler kuruduğunda, son balık öldüğünde, son ağaç kesildiğinde paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacaksınız.
Biz doğamızı seviyoruz. Bu doğa bize atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan ödünç aldık.
Cam şişe doğada 4000 yılda, plastik grubu 500 yılda, teneke grubu 10 yılda, sigara izmariti bile 2 yılda yok oluyor. Ve bu yok oluşla beraber topraktaki bütün mineralleri öldürüyor.
Nehirlerimiz, dağlarımız sermaye değildir. Doğamıza, suyumuza sahip çıkalım. Nehirlerimiz temiz ve özgür aksın.
Diyorum. Bugün burada bulunmamızın sebebi biliyorsunuz Uluslararası Nehirler ve Su Günü'dür. Bu anlamda Dersim Dernekleri Federasyonu olarak ülke genelinde derneklerimizin olduğu yerlerde eş zamanlı dün basın açıklamaları gerçekleştirdik. Bugün de Dersim'de basın açıklaması yerine hem doğamızın, çevremizin kirletilmesinden kaynaklı hem ilimizin içerisinde iki nehirin geçmesinden kaynaklı bir küçük tiyatro skeçiyle bunu daha anlamlandırmak istedik. Bu anlamda da tiyatro grubundaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizler Dersim Dernekleri Federasyonu olarak uzun yıllardan beri doğamıza, çevremize, kültürümüze dair çeşitli mücadeleler yürütüyoruz. Bunlardan biri de baraj. Barajlara karşı da geçmişte mücadele yürüttüğümüz gibi gelecekte de bu mücadelemizi devam ediyoruz. Maalesef biliyorsunuz daha önceki süreçlerde Konaktepe 1, Konaktepe 2 barajlar için mücadele yürüterek bu barajların yapımını durdurmuştuk. Ancak gelinen aşamada tekrardan şirket yetkilileri bu barajların yapılması için hamleler atıyor. Bizler de Dersim Dernekleri Federasyonu olarak hem suyumuza, hem çevremize, hem yaşam alanlarımıza sahip çıkmak için önümüzdeki süreçlerde bu mücadelemizi yürüteceğiz. Dün nasıl da doğamıza, çevremize, kültürümüze sahip çıktıysak önümüzdeki süreçlerde de aynı kararlılıkla bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Aynı zamanda önümüzdeki süreçlerde biliyorsunuz madenler meselesi var. Yani doğamız bir bütünlüklü kuşatma altında. Bu kuşatmayı yarabilmemiz için de gerçekten emperyalist ve kapitalist şirketleri burayı peşkeş çekmemesi için de güçlü, daha örgütlü mücadele yürütmek zorundayız. Bu anlamda Dersim Dernekleri Federasyonu olarak hani burada skeçi yaptığımız şeyin anlamı da şuydu. Biliyorsunuz her iki vadimizde piknik yapılıyor. Bu piknikler sonrası gerçekten piknik yapan insanlarımız çöplerini buralara bırakıp gidiyorlar. Biz tabii ki insanların piknik yapmasına karşı değiliz. Ya da vadinin her alanında, her yerinde piknik yapılmasını da doğru bulmuyoruz. Belli yerlerde olabilir ama piknik yaptıkları yerlerde gerçekten gelip oturdukları masalarda çöplerini bırakmamaları gerektiğini, bu çöplerini kendileriyle alıp götürüp bu çevreyi, bu doğayı kirletmemeleri gerektiğini, yine aynı zamanda hepimizin de tanık olduğu yolda araçların geçiş güzergahlarında araçlardan Yoğun bir şekilde çöp atılıyor. Bu meselede de yani çağrımız şudur, yani insanlarımızın buraya gelip görmek isteyenlerin de daha duyarlılık göstermesi, araçlarından vadilerimize çöp atmamaları gerektiğini, piknik yaptığı alanlarda kirletmemeleri gerektiğini düşünüyoruz.
Bugün Su ve Nehirler Günü. Dersim bu konuda özellikle iki nehrin tam da ortasında kalan bir şehir. Ama hem avantajıyla beraber dezavantajlı durumların da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bugün özellikle yaz sezonunda insanların Dersim'e doğru yoğun bir şekilde geldiğini hepimiz biliyoruz. Bu süreç içerisinde zaman zaman bazı sorunlarla karşı karşıya kaldığımızı, toplumumuzun rahatsız olduğu durumlar bizlere kadar, bizim dışımızda da bütün insanlara kadar iletiliyor. Doğayı korumayı, doğayı kirletmeme adına, suyu koruma ve onu kirletmeme adına çalışmalar yapılması gerektiğini ve bu konuyla ilgili bilgilendirilme yapılması ve bilinçlendirmelerin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü doğa kendiliğinden kirlenen bir şey değil. Bizler olmazsak bu doğa kirlenmiyor. Bizler yediğimizi, tükettiklerimizi atmazsak bu doğa kirlenmiyor. Bu anlamıyla dostlarımızın, arkadaşlarımızın skeçte belirttikleri mesaj değerli bir şey aslında. Yani bugün bir şiş camın, tenekenin, plastiğin doğada ne kadar tahribat yarattığı, ne kadar yaşadığı arkadaşımız yıllara göre söyledi. Bu anlamıyla bu tür durumlara karşı hepimizin daha duyarlı olması gerektiğini, bilinçli olması gerektiğini, doğa sadece burada biz yaşayanların değil, dünyadaki bütün insanların ya da doğa üzerinde yaşayan bütün canlılarındır. Bu bilinçle hareket etmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.